Evet, selamünaleyküm. Burası Mescid-i Nebevi'nin kıble tarafının e, batı tarafına düşüyor. E, buradan şöyle hemen göstereyim. Karşıda, tabi bunlar yakından çekimi var, içerisi de müze ama yine buradan göstermeye çalışayım. Şu karşı tarafta görmüş olduğunuz yatay mimari Medine İstasyonu. Bu Medine istasyonundan böyle salınarak geldiğinizde bu meydana geleceksiniz. Bu meydanda ilk başta zaten istasyondan baktığınızda Peygamber Efendimizin, e, Ayşe validemizin ya da işte Mescid-i Nebevi'den çıktığında onu gölgelemek üzere görevlendirilmiş bulut diyelim. Şu caminin olduğu yerde beklermiş. Ee, anlatılana göre de Peygamber Efendimizin vefatından sonra bulut burada tam kırk gün durmuş. Ardından tabi bunun yerini tespit edilince zamanında işte Osmanlı geldiğinde onun bulunduğu yere, bulut diye bulunan yere de böyle bir mescid inşa etmiş. Onun için buna e, Gamame Mescidi denmiş. Sonra onun böyle istasyondan gelip bunu ilk gördükten sonra zaten direktman şurada bu Ebu Bekir Mescidi'ni de görüyorsunuz. Onun hemen arkasında beyaz olan sütunlu da o da Hazreti Ali Mescidi. Zaten şu üçünün arkası ya da diğer şöyle tarafa baktığımızda da Mescid-i Nebevi'nin minarelerini görüyoruz. Yani çok yakın. Şu Hazreti Ebu Bekir'in herhalde namaz kıldırdığı yer mi diye öyle anlatmışlardı. Arka taraftaki de Hazreti Ali Efendimizin ve bir de Peygamber Efendimizin de namaz e, namazdan ziyade bay, e, yağmur duası ettiği yer olarak orası öyle bilinince sonra Osmanlı oraya bir mescit yapmış. Şimdi bu istikamette giderek Mescid-i Nebevi'ye girelim. Evet. Gamame Mescidi'ne yaklaştığımızda hemen şu arada Mescid-i Nebevi'yi görmek mümkün. Hemen şuradan şöyle hafif sol yaptığımızda da işte Hazreti Ebu Bekir Camii. Buradan bakınca zaten diğer tarafta da Hazreti Ali Mescidi'ni görmek mümkün.
Hazreti Ali Camii. Burası da Gamame Mescidi. Şu taraf istasyonun olduğu yer. Şurası da valilik dendi. Muhtemel burası da Medine Valiliği. Evet. Medine'nin merkezine geldik. Şu duvarların olduğu yerler şöylece komple böyle dikdörtgen şeklinde düşünebilirsiniz. Şuradan böylesi. Bu yolun sonu da Cennetül Baki'ye gider. Orada Hazreti Fatıma'yı, Peygamber Efendimizin kızlarını, oğlu İbrahim'i, Hazreti Osman'ı vesaire görmeniz mümkün. Burası böyle gidiyor. Bu duvar. Bu hal e, ilk dönemdeki Medine'nin durumuymuş. E, yanılmıyorsam dört yüz dönümlük bir alana tekabül ediyor. İşte bu gördüğünüz yer bin dört yüz yıl evvel Medine'nin yerleşik olduğu alan. Şu an Mescid-i Nebevi. Böyle batı taraftan ya da istasyondan, Medine istasyonundan geldiğinizde direktman önce Gamame'yi, sonra sol tarafınızda Hazreti Ebu Bekir Camii'ni, yine biraz daha arkasında Hazreti Ali Efendimizin camisini, böyle Medine'ye girdiğinizde bin dört yüz yıl evvel böyle karşı tarafta yeşil kubbenin olduğu yerde Hazreti Ayşe validemizin hücresi. Orayı görmeniz mümkün. Böyle yaklaştığınızda Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe validemizin odasında vefat ettiği için de kendi kabri orada. Tabii kameraya yansır mı bilmiyorum ama arada böyle güzel kuş cıvıltıları da var. Nasıl ki Peygamber Efendimiz'e gölgelik yapan o bulut vardıysa, Peygamber Efendimiz'e misafirliğe gelen ümmetin de böyle gölgelikleri var. İşte bize de bu şemsiyeler böyle gölgelik yapıyor. Şuradaki kapıdan